Güzel mi döndü?
Çok severim bu ebattaki çizgili desenleri. Fiyatlar.
Ayakkabılarım 80 lira, elbisem 350 lira, çantam 30 lira, küpelerim 10 lira.
Ferdanur programdan önce bana geldi ve dedi ki bu kollar buraya kadar ve içleri beyaz. Onun için dedi ben bunların böyle gözükmesini istemiyorum. Bunu buradan keseyim mi dedi.
Ne yapabilirim?
Yoksa başka bir şey mi yapayım? Birleştirmeye çalışıyor falan. Tabii ki o detayı atlamaması adına tabii ki bu çok hoşuma gittiği için hemen içine şuradan dedim.
Fikir aldı.
Da fikir vermem zaten biliyorsun. Nasılım bile dediklerinde ben cevap bile vermem. Ama bu onun kendi fikri.
Biliyorum canım.
Bunu görmüş etmiş.
Evet.
Bunu böyle mi yapmalıyım yoksa direkt kesiyorum Gülşah Hanım falan dedi. Kesseydi de yine belli olacaktı. O zaman komple kolu iptal etmesi gerekiyordu falan filan. Çok beğendim seni. Bu arada saçının rengini sakın değiştirme.
Teşekkür ederim. Siyah yaptım, evet.
Evet, aynen böyle devam et. Güzel olmuşsun. Dikiş hatalarım var. Hep söylüyoruz. Görmüyorum. Bu kadar. Buyurun.
Terziyle alakalı şöyle bir sıkıntı oldu. O yüzden Gülşah Hanım'a danıştım.
Bana mı söyleyeceksin? Ha.
Normalde bu böyle lastik kolluydu. Ben biraz açmak istedim.
Sohbete hiç merhaba falan demeden başlayalım yani.
Kolları. Yok, devam ediyor diye hani karışmasın. Ben...
Bana niye bakıyorsun o zaman?
Evet. O biliyor ama Gülşah Hanım biliyor, o yüzden size anlatayım dedim.
Ben bileyim istiyorsun. Tamam.
Evet. Terziye dedim ki bunu açalım, biraz kısaltalım.
Konuya çok hızlı girdik o yüzden.
Şu içini de böyle astar gibi dikelim dedim. Olduğu gibi açmış ve göndermiş.
Bakalım.
Terzi kurbanı oldum biraz, evet.
Yaklaşır mısın? Zahmet olmazsa.
O yüzden terzi...
O kadar başka dilde konuşuyoruz ki sanki. Ben bir şey söylüyorum, sen o kadar alakasız bir şey söylüyorsun ki. Dön bakayım Ferdanur.
Nereye döneyim?
Ferdanur <laughs> nereye döneceksen oraya dön. <laughs> Bilmiyorum, gel buraya.
Kolu göster diyor.
Kolu görmek istiyorum Ferdanur.
Ha, kolu anladım. Kol böyle yani, evet.
Tamam, güzel, geçerli. Merak ettim, görmek istedim.
Arada bir şey taşıyabilir mesela koyup oraya. Koy.
Bambaşka bir şey söylüyorum Ferdanur'a, o bana bambaşka bir cevap veriyor.
Pardon bir dakika, bu iftar nerede sen böyle uzun tuvaletlerle gidiyorsun?
Ha?
Çok şık bir restorandayız. 4, beşimiz öyle.
Ne kadar şık.
Balolu iftar.
Balon mu?
Bayağı şık yani, bayağı evet.
Bayağı mı?
Olabilir, niye olmasın iftar yemekleri.
Oluyor bu arada. Valla espası falan da yapılıyor.
Daha önce ben çok gittim büyük otellerde böyle en basının geldiği bayağı böyle siyah takım elbiselerle.
Tabii ki. Yo, yapılıyor hala. Çok güzel oluyor. Tabii.
Evet.
Hafif fasıl müziğin olduğu.
Tabii ki, evet.
Elbiseni ben otururken gerçekten hiç beğenmiyordum. Yani <laughs> baktım baktım sana. Ama ayaktayken...
Bir 10 dakika daha bak.
Yok, vallahi bu sefer öyle değil. Bu sefer o değil.
Deha'ya selamlar lütfen.
Hayır, o değil. Değerli sevenler bu arada. Öyle bir şey değil. Bahsettiğim aslında şu. Şu ön kısmı var ya. Şu ön kısmının akışı çok güzel olmuş elbisenin. Yani O bekleyerek olma kısmı değil, şu aslında.
Açarsan, tam açsana böyle görünsün.
Şöyle gösteriyorum. Yani şu kumaşın böyle gelişi fakat böyle olup şuranın böyle olması oldukça güzel gözüküyor. Ben
Dur.
çok fazla beğendim. Seni de çok fazla beğendim. Çok şık olmuşsun. İki renk de birbirine çok uyumlu. Yani o kalın, üstteki kalın çizgi, üst kısmın kalın çizgileri aşağıya da öyle inseydi hiçbir şeye benzemezdi bu elbise. O yüzden çok güzel. Kolları da güzel kesmişsin.
Teşekkür ederim.
Sever.
Hoş geldin.
Hoş buldum Seray Hanım.
Ben de çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Uzun kullanmanı sevdim elbiseyi. Beni rahatsız etmedi. Kollar neden olmasın. Gayet iyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Ne haber Ferdanur?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Sağ ol. Geldiğinden beri bayıldım sana. Her şekilde. Çünkü tam benim tarzım. Kısa boyunda, uzun boyunda giyip yakışabileceği güzel kombinlediğin zaman bir kıyafet. Ben uzun çok severim. Yani bunun böyle empirmeden uzun da severim. Yazın giyilir, altına şeylerle birlikte mantar topuklar ya da topuksuz sandaletlerle bayılırım.
Teşekkür
Bir şeye yalnız yanıma gelir misin lütfen?
Tabii.
Bir şeye dikkat edeceğim. Yani puan kırmayacağım.
Kemer yeri.
Kemer olayına. Şu kemerini o zaman şu arkayı da birazcık yüksek
Çizgi şeylerin dikişin üstüne getir.
Yukarıya.
tutup,
O inmiş abi.
Makyajın da güzelmiş bak. Çok güzel makyajın.
şöyle çok.
Kendim yapıyorum makyajımı sürekli.
Yani şunun eşit olmasını isterim. Ona da dikkat edersin. Tamam çocuğum.
<laughs> Bir şey
Hadi bakalım.
Abi niye gülüyorum biliyor musun?
söyleyeceğim.
Ne?
Şapşirik.
Güldüğüm şey şu, Ferdanur çıktığı zaman.
Ne? Fark etmedim güldüğümde.
Ya, yanlış anlama diye söylüyorum.
<laughs> Yok.
Ferdanur sanki bir metin ezberliyor çıktığında. Biz ne dersek, biz konunun dışında bir şey söylediğimizde de metne göre devam ediyor sanki. Yani hani mesela anladın değil mi ne demek istedim?
Dün bak o kadar güzel bir şey söyledim. Devam et bir bitir.
Yani mesela saçından bahsedeceğiz ya, makyajımı ben kendim yapıyorum. Cevabını verebilir Ferdanur.
Dün mesela
Böyle bir akış var aramızda.
Şöyle ben aklımdan çok fazla... Evet.
Deha'ya dedim ki, Deha dedim biliyor musun dedim. Ferdanur aynı zamanda hemşire dedim. Ferdanur'a dedim iğne yaptırdığını düşünsene dedim. <laughs> Deha böyle yaptı. O dedi iğne yapmaz direkt böyle atar.
Fırlatır.
Doğru tespit.
Ay çok tatlı.
Bu arada program öncesi yani ben de küçük Ferdanur oluyorum. Bakar mısınız? Ne kadar büyükmüşsün sen ya. Kule gibisin.
Kule gibiyim. 1.76 benim boyum.
Kule gibi mi?
Herkes de olmaz öyle.
Bak yine Metin gibi konuştu.
Benim de 1.75.
Bak yine Metinden konuşuyor.
Evet.
Benim de 75.
Kule gibiyim bayağı.
Kule gibisin.
Zorlanıyorum bazı konularda ama olsun. Güzel böyle.
Canım burada hepimiz uzunuz yani.
Ay düşüyor da.
Yok. Bir tane piliçimiz var o kadar.
Evet, puanlamaya geçelim mi?
Ay yüzün ama çok iyi duruyor ya. Makyajına bayıldım. Evet, puanlama.
Çok güzel.
5.
Teşekkürler.
Kuleli bir.
Bu beklentiyi çok seviyorum. Böyle yavaş yavaş yazıyorum.
Beklemesek iyi olur aslında Umut'cum ama.
5.
Teşekkürler.
5.
Teşekkür ederim.
Ne bekliyorsun benden?
5 bekliyorum sizden de.
Yıldızların altında.
Teşekkür ederim.
5 kızım, aferin. Devam et.